La ilahe illallah ne demek? Allah'tan başka insanlar için kanun koyacak, nizam koyacak, düzen koyacak başka bir ilah yok, ancak Allah var. İşte bakın Müslüman itikadı budur. Hani problemi bir anahtarla çözmüş müyüz, çözmemiş miyiz, ne dersiniz? Bir anahtar çözmüşüz. La ilahe, İnsanların yaşayışına, hayatına, siyasetine, idaresine, hükümetine, devletine düzen koyacak hiçbir ilah yok. İllallah, ancak Allah var. Mesele bitmiştir. Daha kavgamız yok, gürültümüz yok, tartışmamız olmaz bizim. La ilahe dedim mi akan sular durur. E niye Türkiye'de her şey çalkalanıyor? Niye her şey dalgalanıyor? Niye Türkiye'de adalet sağlanamıyor? Niye Türkiye'de eşit paylaşma olmuyor? Niye insanlar kardeş olamadı? Niye insanlar barışık olamadı? Niye terör aldı başını gidiyor? Niye doğuda, güneydoğuda olaylar patlak veriyor? Vallahi bunun sebebi bir tektir. O da kelime-i tevhidin düzeni ve nizamı yoktur. Kelime-i tevhidi biz söylüyoruz ama tatbikatı mevcut değildir. La ilahe illallah bir kelime-i tayyibe-i tevhiddir, tamam, ama buna göre yaşamıyoruz. Kelime-i tevhide göre yaşayışımız vallahi yok, billahi yok. Niye? Türkiye'deki Müslümanlar ticarette, siyasette, ziraatta, yönetimde, evlenmede, boşanmada Allah'ın koyduğu kanunlara göre mi yaşıyorlar? Avrupa'dan alınan kanunlara göre mi yaşıyorlar? Ne dersiniz? Bak, la ilahenin icabı vallahi yok Türkiye'de. Hadise budur. Allah'ın koyduğu esaslara göre yaşamıyoruz. Türkiye'de Müslümanım diyen kadınlar Allah'ın koyduğu esaslara göre mi giyiniyor, Avrupa'nın koyduğu esaslara göre mi giyiniyor? Ne dersiniz? Avrupa'nın koyduğu esaslara göre giyiniyor. Hani la ilahe illallah öyleyse bana gösterebilir misiniz? Hangi kadının sırtında la ilahe illallah var? Allah'ın koyduğu esaslara göre giyinmeyen bir kadın yüz sene la ilahe illallah dese boştur. Manası yoktur, tatbikatı yoktur, özü yoktur, hakikati yoktur. La ilahe demek İnsanların arasındaki kanunları, nizamları, düzenleri, esasları, usulleri, üslupları, yolları, yönleri, yöntemleri ancak Allah koyar, Allah'ın koymadığı kanunları tanımam demektir. Vallahi tam Türkçesi budur. La ilahe illallah. Şimdi bunu Kur'an'dan size açıklamak istiyorum. Yani Kur'an'ın misallerini, bu inancımızın Kur'an ile nasıl anlatıldığını arz etmektir gayemiz, manamız, muradımız budur.